Merhaba arkadaşlar, ben Sordum nokta net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere dosya gezginindeki hızlı erişime sabitlenmiş klasör ayarlarını nasıl sıfırlayabiliriz, kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim. Dosya gezginine tıklıyoruz. Açılan dosya gezgininin sol köşesinde, yani şurada gördüğünüz gibi hızlı erişim klasörleri bulunmaktadır. Eğer siz bilgisayar başında değilken herhangi bir çocuk gelip bunlardan mesela Documents'i sağ tıklasa ve hızlı erişimden sabitlemeyi kaldır dese, bakınız şuradan da gitti. Nasıl yapıp da bunu tekrar geri ekleyebiliriz? Varsayalım çocuk buradaki klasörlerden indirilenleri de silmiş olsun, resimleri de silmiş olsun, müzikleri de silmiş olsun. Evet. Şimdi arkadaşlar uzun yoldan gitmek isterseniz diyelim ki belgelerimi buraya ekleyeceğiz. Kullanıcılar, kullanıcı ismi, Documents. Bakınız bunu tutup sürükleyip buraya bırakabiliriz. Böylece Documents yani belgelerim buraya geldi. Gel gelelim çok daha pratik bir yöntem var. Onu da şu şekilde göstereyim. Şurada üstte dosya gezgininin adres satırına bakınız arkadaşlar. Bu kodu YouTube videosunun altındaki linkte paylaşacağım. Yapıştırdıktan sonra Enter tuşuna basın. Veyahut da buraya, yani Automatic Destinations'lara ulaşmak için klavyenizdeki Windows ve R tuşuna basın. Ardından kodu buraya verin. Aynı şekilde açılacaktır. Peki burada bir sürü bakınız dosya var. Bunlardan F sıfır bir ile başlayalım. Silersek hızlı erişime sabitlenmiş klasörlerin hepsi varsayılan hale geri döner. Şimdi bir tanesini seçip klavyemdeki F tuşuna basıyorum. Bakınız F sıfır bir ile başlayan dosyayı bulduk. Bunu sağ tıklayıp şu şekilde sil de diyebilirsiniz. Veyahut da seçtikten sonra şöyle seçelim. Klavyenizdeki Delete tuşuna da basabilirsiniz. Hemen otomatik olarak geri oluşuyor arkadaşlar bu. Peki şimdi ne yapacağız? Dosya gezginini kapatıyoruz ve tekrar açıyoruz. Gördüğünüz gibi demin sildiğimiz bütün klasörler geri geldi. Tekrar şu şekilde silelim arkadaşlar. Daha kısa bir yöntem göstereceğim. Şöyle resimleri bu sefer hepsini silelim. Evet, hızlı erişim menüsünü tamamen kaldırdık. Bunu kapatalım, bir daha açalım, kontrol edelim bakalım. Evet. Menüler yok. YouTube videosunun altındaki linkin en sonunda bir tane download butonu göreceksiniz. Buraya tıkladığınızda bakınız hızlı erişimi sıfırla V B isminde bir tane dosya inecek. Bu dosyayı çift tıklayıp çalıştırırsanız size dosya gezgini hızlı erişim ayarları sıfırlandı. Değişiklikleri görmek için dosya gezginini yeniden başlatın dedi. Tamam butonuna tıkladıktan sonra buradaki dosya gezginini yeniden başlatın. Gördüğünüz gibi demin sildiğimiz bütün hızlı erişim klasörleri yerli yerine gelmiş oldu arkadaşlar. Tekrardan açalım, bir daha kontrol edelim. Evet. Eğer siz ben V B dosyası Kullanmaktan hoşlanmıyorum. Bir C M D yani komut istemi komutu yok mudur derseniz onu da yine YouTube videosunun altındaki linkte paylaştım. Aramaya C M D yazıyoruz. Komut istemini yönetici veya değil fark etmiyor. Açıyoruz ve şu komutu, dediğim gibi komut YouTube videosunun altındaki linkte verildi. Ardından Enter'a basarsanız yine aynı şekilde hızlı erişime sabitlenen klasörler varsayılan hale dönmüş olur. Tabii bunu göstermek için silmediydik. Şöyle müzikler, videoları bir silelim. Evet. F bir tuşuna basalım. Kodumuzu otomatik olarak yazsın. Şöyle yana çekelim ve Enter tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi bakın buraya geldi. Henüz buraya gelmedi. Kapatıp tekrar açtığımız anda hızlı erişime müzikler ve videoların tekrar geri geldiğini görüyoruz. Bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.